Soğuk bir bölgede bulunan göl buz tutmuştur. Bütün fiziksel özellikleri aynı olan Ali ve Veli buz tutmuş göl üzerine iki farklı durumda bulunuyor. Ali buz yüzeyi üzerine yatar durumda, Veli ise ayakta duruyor. Bütün özellikleri aynı olan buz kalıbı göllerden Veli'nin üzerinde, buz kaplı göllerden Veli'nin üzerinde bulunduğu buz kırılırken Ali'nin üzerinde bulunduğu buz kırılmıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi bütün özellikleri aynı arkadaşlar, hem Ali ile Veli'nin hem de buzun. O halde ağırlıkları aynı. Yüzey alanı burada büyük olduğu için mesela 10S diyelim. Burada da 2S diyelim. O zaman ne oluyor? Basıncı burada daha fazla olduğu için ikinci durumdaki basınç daha büyük olduğu için birinci durumdakinden ne oluyor? Haliyle arkadaşlar buradaki basınç fazla olduğu için batıyor. Veli'nin buza uyguladığı basınç kuvveti Ali'nin buza uyguladığı basınç kuvvetinden büyüktür diyor. Bu yanlış arkadaşlar. Niye? Katı cisimlerin yere uyguladıkları basınç kuvvetleri ağırlıklarına eşit. Buradaki Ali ile Veli bütün özellikleri aynı demişiz. Ağırlıkları aynı. O zaman basınç kuvvetleri eşit olacak. Yanlış. Ali'nin buza uyguladığı basınç Veli'nin buza uyguladığı basınçtan küçük. Ali'nin buza uyguladığı basınç küçük tabii. Çünkü ağırlıkları aynı Ali ile Veli'nin, yüzey alanı büyük olduğu için Ali daha az basınç uyguluyor. Doğru. Ali ve Veli'nin buza uyguladığı basınç kuvvetleri eşittir. Evet, ağırlıklarına eşit olduğu için eşittir. O halde cevabımız 2 ve 3, yani E seçeneği doğru olmalı. Karlı bölgede ambulanslara palet takılır. Aynı zamanda karlı bir dağa tırmanan dağcılar ayakkabı altlarını çivili aparatif takar. Buna göre AB olaylarının amacı yukarıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar burada palet yüzey alanı genişleterek basıncı azaltmaya çalışıyor. Burada çivili ayakkabı kullanınca basıncı artırarak kara daha fazla saplanmış oluyoruz ve yukarı yükselmemiz kolay oluyor. Burada basıncı artırmaya çalışıyoruz. Yüzey alanını değiştirerek basıncı artırmak ya da azaltmaktır. Doğru. A sisteminde amaç yüzey alanı artırarak basınç kuvvetini demiş. Basınç kuvveti değişmiyor arkadaşlar. Katı cisimlerde ağırlığına eşit, basıncı azaltmaktır olması lazım. 2 yanlış. 3. B sisteminde amaç yüzey alanı azaltarak basıncı artırmaktır. Evet, çivili ayakkabıda yüzey alanı azalttığı için basınç artar ve zeminde ilerlemesi daha kolay olur. Cevap bundan dolayı C seçeneği 1 ve 3 doğru olmalı diyeceğiz.